Döveceğim lan adam en sonu.
Tüh ona.
F bir başı, F bir başı. Son kolon bir, F bir başı bir.
Yeşil girdim. Gel yeşil abi.
Çukur bak.
Hadi.
Kule çıktı.
Ben kuruyorum. Kapı bak. Kule geldi. Yok kapı senden, kuleye bakıyorum.
Çukur gelecek.
Kule açığa dönecek büyük ihtimalle.
Çukur geldi.
Çukur geldi, çukur geldi.
Kuleyi aldım.
O yarramda bir şey var o NATO'da.
Canım yoktu ki.
Bilmiyorum abi ya, bunlar şüpheli.
Çıkak abi, siz bunlarla ne ayarladınız ki?
Bunları koymuştuk ya iki üç map üstü sen.
Ya gerek yok abi.
O yüzden herhalde.
Çıkalım en sona.
Kadir.
Hacı
Savul Dalga'yı YouTube'da canlı yayında yazsana.
Yayını mı izleyeyim ne yapayım? Seni mi ghostlayayım amına?
Yok, beni izlesinler abi, beni izlesinler.
Yarram sen beni izle amına koyayım.
Siktir gitmezsin diye izliyorum.
<laughs> Çıkamıyorum, alamıyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam. Kanka B iki yeşildeyim ben.
B iki var. B iki var.
Şey B birdeyim ben. Çukur var mı?
B iki girdi abi içeriye.
Kadir oyna artık amına koyayım. Belki adamlar diyorsa hala bekliyorsun.
Al amına koyayım, al seni ben.
Sinan da düştü ya. Abi sağlam bir tane adamımız yok ya.
Vallahi ya.
Biri ganyancı, oyundan düşüyor.
User in your channel timed out.
Aa beni de attı oyun.
Senin niye atsın oğlum oyun?
Vallahi attı. Sunucuyla bağlantınız kesildiniz dedi.
Oğlum oyunda bir şey var. Ben de sunucuya giremedim. Güvenlik sorunu var diyor.
Hayda Batu sen girmen lazım kanka.
Harbi diyorum bak.
Giremez ki. dört iki.
Gerçi doğrudan giremiyor değil mi? Yerel girer.
Düşürme, düşürmeye oynayın abi, acele etmeyin.
Kanka dört kişi yine düşmüyorsak bile A yeşil.
iki var. B iki iki.
Çağır sen abim dönsene biz geldim.
B iki destek, B iki destek.
B iki dön, B iki dön, Çağır B iki dön.
Aa!
Abi B iki girdiler ya.
Döndü Çağlar da orada.
Amına koyayım hızlı oynuyor şu oyunu ya.
Önünde bizim rampa.
Bizim base gitmiş olabilir. Geç şimdi salak ona. Geldi amına. Salak Kadir. Bot Kadir.
Gel. Gelecekler beni burada.
<laughs> Üçü de üstüne oynarsa yarrağı yedim abi.
Bot ay ay ay.
Aa, ben
Ay siktir git Kadir. Yenildiğim adama bak benim. Ay ay bot.
Kardeşim adam üç altı oynuyor.
Ay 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 bot.
Ona bir şey demiyorsun, bana mı laf diyorsun amına koyayım?
Bot.
Pardon abi. Koydum da kal Hüso.
Am sana bir koyarım. Hatırlıyorsun herhalde Zayton farkı amına sapladığımın adamı. Unuttun herhalde o günleri. Hepsinin sesi var.
Sana koydum da kal Hüso.
Ölecek şimdi yeşilde amına koydum salak.
O, o açık bir, açık bir. B iki girdi. B iki girdi.
Çukur bak.
İki girdi mi?
Aha. Ya.
F birde ne iş var senin ya? F birde var bir tanesi.
A P T bir.
A P T pardon. A P T'de var. Canı yok. A P T.
Lan canı yok, canı yok, canı yok lan, canı canı.
Ay ay ay.
Beş vuruş atmışım, hiç mi vurmadınız?
Amına kodumun kolsuzu. Iy.
Ne kolsuz amına kodum yarra. İki kişi düşürdüm daha ne yapayım?
Ben düşürdüm. Ben geçen üç kişi düşürdüm.
Abi küfür etmesenize.
Tamam. Çık abi şunları eser ya.
Niye söylüyorsun oğlum adamlara?
Ya ver amına koyayım.
Küfür etme.
Batu girdin mi Batu?
Küfür etme bak.
Batu girdin mi?
Dur kanka deniyorum deniyorum. Dur dur dur.
Bağırma amına koyarım seni ha.
Oğlum küfür etmeyin ya bak sikeceğim şimdi ikinizi de ha.
Hazır. Hazır ver, hazır. Hazır ver.
Sen niye küfür ediyorsun o zaman?
Dayı sövmeyin harbi ya.
Ben sizin yüzünüzden ediyorum. Etmeyin küfür diyorum, benim kulaklığım yok, hoparlörde oynuyorum.
Kardeşim pardon yani kusura bakma, tutamıyoruz kendimizi.
Başla.
Tut.
Kadir başla.
Nasıl tutayım Allah öyle tutayınca olmuyor.
Fatih başla, zaten eksiyiz. Bir kişi fazla girecekler zaten. Başla.
Abi başlama ya.
Abi adamlara boşta kalacak.
Az kişi sarmıyor.
Oğlum zaten bir kişi eksik oynayacağız yine her türlü.
Oğlum ben de V
Fatih ben yemeğe kaçar.
Ya siktir git Çağlar, ne halin varsa gör amına koyayım ya.
Ya sikerim. Çıkıyorum ben amına koyayım, atmıyorum.
Buddy disconnected from your channel.
Atın siz. Lejyoner gel Fatih. Şu yukarı çek bizi. Fatih. Kadir.
Siz, siz gidin oynayın abi.
Heh.
Yukarı çek bizi kuzen. Yayın odasının orada takılak ikimiz.
Heh.